Karpuz dağıtım töreni belli bir proje kapsamında mı yapılıyor?
Bakanlığımız tarafından uygulanan Tarım Arazilerinin Etkin Kullanımı Projesi kapsamında atıl olan arazilerini değerlendirme amaçlı olan bir proje. Bu yılda kuraklıktan dolayı ciddi sıkıntılarımız vardı. Yağışlar gelmeden önce. Pamuk alanları olarak ekim için bırakılan yerlerde su sorunu yaşayınca biz hemen bununla ilgili proje geliştirdik ve bu kapsamda az su isteyen karpuz, kavun ve ay çekirdeği, ayçiçeği projesi hemen hazırladık bakanlığımıza. Ve burada yüzde yetmiş beş bakanlık katkısıyla, yüzde yirmi beş çiftçi katkısıyla projemizi hayata geçirdik. Bugün de Yenişehir ilçemiz Güzelköy içerisinde yirmi beş buçuk dönüm tarlada inşallah karpuz fidesini toprakla buluşturacağız. Buradaki amacımız bu arazilerin bu sene ekilmeden boş kalmasını engellemek amaçlı bu projenin hayata geçirilmesiydi. Bugün de bunu gerçekleştirip inşallah üreticimiz burada yirmi beş dekar alanda bu üretimi gerçekleştirecek. Bu kapsamda Diyarbakır'da e, su yetersiz olduğu ekim alanlarında yirmi bir üreticimize e, yaklaşık olarak dört yüz otuz iki dekar alanda karpuz e, dikimini gerçekleştireceğiz ve böylece bu arazileri değerlendirmiş olacağız.
Tamam abi şöyle. Tamam. Daha çok bile yani.
Biraz yukarı, biraz yukarı Sayın Valim. Biraz kaldırın. Biraz kaldırın. Şimdi bastırıyorsun.
Tamam abi bir dakika abi. Sen müsaade et. Ben çok ektim abi. Kitabı ekmiyorum. Karpuz ekmediysem de domates ektim yani. Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet. Çiftçilerimize yardımcı olmaya, destek çıkmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede biliyorsunuz iki gün önce yaklaşık yüz altmış dokuz ton çeltik tohumunu, Karacadağ çeltiği tohumunu çiftçilerimizle buluşturmuştuk. Bugün de hakikaten çok önemli bir ürünümüz. Karpuz, Diyarbakır karpuzumuz hepinizin malum olduğu gibi meşhur ve tescilli bir ürünümüz. Ama onun dışında biz normal karpuzda da, yani Diyarbakır karpuzunu yetiştiriyoruz. O daha çok simgesel bir önemi olan karpuzumuz ama esas itibariyle karpuz yetiştiriciliğinde de çok önemli bir yere sahibiz. Ülkemiz dünyada Çin'den sonra karpuz üretiminde ikinci sırada. Biz de Diyarbakır ili olarak bölgemizde karpuz üretiminde birinci sıradayız. Bu çerçevede çiftçilerimize destek olmaya, bu özellikle tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında karpuz ürününün geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması projesi çerçevesinde çiftçilerimize destek olmaya devam ediyoruz. Bu anlamda şu anda ilimizde karpuz yetiştiriciliğiyle uğraşan çiftçilerimize yüz on beş binden fazla karpuz fidesini kendilerine yüzde yetmiş beşi hibe olmak üzere dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bu önemli bir miktar, hakikaten önemli. İnşallah biz bu yaptığımız çalışmalarla çiftçilerimizin daha çok üretim yapmasını sağlamaya yönelik gayretlerimizi sürdürmüş olacağız. Bu çerçevede ben bu konuda efendim üretim yapan tüm çiftçilerimize bol kazançlar, bol bereketli ürünler diliyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu proje yüzde yetmiş beş ifade ettiğim gibi Tarım Bakanlığımız destekli, yüzde yirmi beşte çiftçi katkılı, yaklaşık bir milyon yüz elli beş bin lira tutarında bir proje. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bereketli, bol kazançlar, ürünler diliyorum.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Evet.
Sayın Valim, buyurun şöyle.